kendi nefsindeki teraziye müracaat etsin. Vicdanına sorsun, nasıl bakalım. Hizmetin kimedir? Hizmetin kimedir? Bilmek istersen ağırlığını, kıymetini, kaç kırat olduğunu, senin cevheri, sor bakalım kendi vicdanına. Hizmetin kimedir? Allah'a mı, Mevla'ya mı, dünyaya mı? Hangisine hizmet görüyorsun? dünyaya ise çürüyecek bedenine hizmet ediyor. Mevla'ya ise ruhaniyetine, nuraniyetine hizmet ediyor. Dünya sana hizmetkardır. Sen Allah'a kulsun. Sen Allah'a kulluğa yaratılmışsın. Dünya da sana hizmete yaratıldı. Korkma. Acaba yemeden, içmeden yaşayabilir miyiz? Ya yemeden, içmeden yaşama meselesi basit bir meseledir. Lakin Cenab-ı Allah bizi yiyen ve içen bir mahluk ya olarak yaratmıştır. Yilemiş olsaydı melaike cinsinden yaratırdık, Yemeğe içmeye ihtiyaç yok. Bununla beraber Cenab-ı Allah seni yemeye içmeye esir yaratmadı. İşlemeye de esir etmedi. Dediğimiz gibi kendisine işlemek üzere emretti ve öyle yarattı. İşlemeden geçinme olur mu? Biz Allah'a inandıktan sonra olmaz demeyiz. Sen Allah'a olan hizmetini ileri tuttuktan sonra geriye kalan zamanın içerisinde çalışacağın sana yetişir. Lakin insan olur tamadır. Ne kadar dünyaya çalışsa yetişir demez. Yetişmez der. Ahiret için olunca bu da yetişir canım. Çok oldu der. Cenab-ı Hak nasıl dilerse, isterse sebepli, isterse sebepsiz kullarını geçindirir. İsrail oğulları Cenab-ı Allah'a baş kaldırdı. Asi oldu. 40 sene Tir sahrasını hapsetti Cenab-ı Allah. Kendilerini Şöyle, Tur Dağı'nın taraflarda olan bir tih sahrası vardır, bir çöl, onun içerisine hapsetti. Mahkum etti kendilerini Cenab-ı Allah. Ne oturacak evleri, ne sürülecek tarlaları, ne bakılacak bağları, bahçeleri vardı. O çölün içerisinde ne pınar vardı, ne ağaç, Şöyle. Kırk sene bunun içerisinde hafızdır bunlar dedi Cenab-ı Allah Öyle. Musa Peygamber'e. O asi olan kavmı Cenab-ı Hak açlıktan öldürdü mü? Yok. Her gün gökyüzünden onlara rızık eldirip bıldırcın kuşu ve kudret helvasıyla besledi kendilerini bulutla gölgelendirdi onları. Efendim Musa Peygamber asasıyla vurdu. 12 iki göz pınar açıldı, su varıldı. Kırk sene içerisinde bir kimse eline kazma almadı. Sapanın efendim, ucundan tutmadı. Ne ekti ne biçti. Kırk sene Allah onları orada besledi. Hem asi. Tamam. Mahkum oldukları halde. Onu demek isterim ki Cenab-ı Hak ilerse sebepsiz, sebepsiz de kullarının rızkını verir. İlla sebepler <laughs> vermeye mecbur değildir cenab Allah. En olumsuz en, yani, en uygunsuz şartların altında da cenab Allah yarattığı her şeyin rızkını verir. <laughs> Hiçbir mahluk rızık ailesi çekmez insanoğlundan bağlı. Hiçbirisinin ne aylığı var, ne yıllığı var, ne ticareti var, ne sanatı var, ne ziraatı var. Ve hiçbirisi rızık ailesi çekmez, hepsinin de karnı top. İnsan <laughs> şüpheci olan insan olur. İnanmayan yani inanmak istemeyen ha, insan olur. gerek Cenab-ı Hak kadir ve Muktedir'dir, Rızık verir. Onun için ben bu namazı kılarsam veya bu ibadeti yaparsam işimden geri kalırım. İşin de senin zaten. İşini zaten sana teselli kabiliğinden verdi Cenab-ı Hak. İşinle sen geçinemezsin ki. İş, yeryüzünde sen işleyip de gökyüzünden rızık endiremezsin bizim yeryüzünde koşup durmamızın rızık açı, kapıları bize açılmaz. Rızık gökten öner. Allah o rahmetini endirmese yeryüzünde sen koşturup toprağı mı yiyeceksin, gayayı mı çiğneyeceksin? Ne yapabiliriz? Bir zamanın birisinde bir hazine bulmuşlar. Hazine lebalet yani dudaktan dudağa cevahirle, altınla dolu. Üzerinde efendim, bir yazı bulunmuş. Yelik derisinin üzerinde bir yazı. Onda ey bu hazineleri bulan kimse bu hazinelerin sahibi bir vakit ben idim. Yerin göğün Rabbisi bir kuraklık verdi. Rahmetini tuttu. Açlıkla millet müptela oldu. Açlıktan kırıldı. Bu hazinenin sahibi olan ben açlıktan o derecede canım acıdı ki bir zembil doldurup altından gönderdim. <laughs> Kocaman bir şehri dolaştırdım. Bu bir zembil dolusu altını alıp bana bir lokma yenecek bir şey verecek kimseye boşalt bu şeyi o lokmayı al bana getir dedi. Dolaştı bir lokma ekmek yenecek bir şey bir lokma vurulmadı. O zembille tekrar bana geldi. Emrettim zembili döksünler. Altın yerine cevher, cevahır doldursunlar. Ki e belki bir cevher bir zembil altına beden olur her türlü cevahırdan bir zembil de doldurdum, tekrar gönderdim. Belki buna tam edip de bir lokma veren adam bulunur. Yine o kimse o gün de sabahtan akşama dolaştı. O bir zembil, efendim, her biri nadide cevahırları da gördükleri halde onu alıp yerine bana bir lokma gönderecek insan bulunmadı. Onun üzerine emrettim. Bu cevahiller dövülsün, un gibi yapılsın. Un gibi yaptılar. Onu ağzıma attım. Tükrüğümle su bulunmaz. Tükrüğümle onları yuttum. İçerimde onlar beni, benim bütün vücudumda olan hayatı durdurup içerimde doğup her şeyi kapattılar. O suretle ben öldüm. Ben açlığın elemini duymamak için bunu yaptım. Un gibi onları yuttum ve öldüm diye yazarmış. Sen ey bu hazineler sahip olan kimse benim halimden ibret al. Onun manası yani sen o kadar hazinelere sahip olsan Gökyüzünden rızık gelmezse paramdan alıyorum deme, Paramdan yaşayıyorum deme. Yok, Allah bir yaşatan. Karam ne yaptı? Onun için çok canım sıkılıyor. Benim pahalılık, pahalılık iyi, iyi netice getirmez. Pahalıdır, var. Lakin her şey var. Ben de burada bulundum da bilirim. Paramızla Hiçbir şey bulamadığımız tarih geçti bu İstanbul'un içerisinde. Paramızla ne ekmek bulduk, ne buldur bulduk, ne un bulduk, şeker. ne makarna bulduk, ne şeker bulduk. Buna şey etme, aydınma. Hamd ham ki parayla her şey bulunuyor. Şükreyle. Çünkü parayla bulunmadığı zaman da olur. O zaman da düşerse o kral gibi, dövüp de onu mu yiyeceksin? O ne için öyle yaptırdı? O bir avuç alçı da yutsa ölecekti. Ama hıncını almadı o şeyden, cevahirlerden ki onunla zannediyordu geçinmesi, rızık satın alması. Altınla, gümüşle zannettiği için onu dövdürüp onun tozunu yuttu. Ben kralım, toprakla başkaları yesin ölsün değmekte. Onun için razzak olan Allah'tır ve onu öyle bildiğin vakit da ben işlerimle geçinirim deme. Ben kazanıyorum da geçiniyorum deme. Allah geçindiriyor. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Bir memleketler var. Bizim bu zahiri vücudu zahiri vücudu gidemeyen ülkeler. Bu bünyemizden yalnız evliyaların yetiştiği memleketler vardır. Ama nasıl oraya gidemez. Lakin tayy olan evliyalar vücutlarıyla gider. Gaf arkasında efendim, bu dünyadan büyük ülkeler vardır. O yerde insanlar alışverişlerinde her nimet var. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim der. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed der. Ya Besmele ile alışveriş eder, bir Besmele, üç Besmele, on Besmele, bir salavat, on salavat, yüz salavat. O, o suretle onların alışverişleri olursa, o memleketlerdeki tecelli, cennet tecellisidir. Cennetlerde hangi nimeti o ağacın üzerinden koparırsan Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın izniyle koparırsın. Kopardığı anında en azından on yerde o nimet meydana çıkar. Kopan yerden on, on tane en azından güzel meyveleri meydana gelir. O dal boş kalmaz. Cennetin tecellisi oluyor onlara ve Bismillahi r-Rahmani dediğinde orada bekleyen kimseler, Allah'ın emanetlileriyiz bizler der. Allah'ın emanet ettiğini gözetiyoruz burada. Allah'ın kulları gelsin alsınlar. Bu, bu kadar Besmele çek. Ey kardeşim, ey mümin. bu kadar Besmele'dir bu. Hacı Yaşar da gidip orada anam yok, babam yok, param yok dermiş gittiği yerde. Anketi açar, oluyor o Hacı Yaşar'a çok iyi. İnşallah. Dua verdik. Buna yüz düz Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al Aldım kabul ettim. Evet. <laughs> evet. yani, salavat-ı şerife, bu kadar salavat-ı şerife getireceksin. Bunu almak için. Alıp gidersin. Öyle Allah'ın kulları, Allah'ın mülkünde öyle kulları da vardır. Hayır, hayır. Dünyadan başka, dünya, bu insanlardan başka insan, bu kullardan başka kulu yok zannetme. Bu tek dünya olursa pek fakir olur. Kankı, ne dünyalar, ne Amen. dünyalar, ne dünyalar. <laughs> Allah'ın mülkünü bütün dünyadaki kompüterleri hesap yapmaya bıraksan beceremez. Allah'ın mülkü. Ya. El mülkü lillah. Mülk Allah'ındır. O mülkün hududunu alimlerin bildiği hudut başka, evliyaların bildiği hudut başka, evliyaların yetiştiği hudut başka, evliyaların peygamberlerin yetiştiği hudut başka, evliyalar sultanının yetiştiği hudut başka, ondan ötedeki hududa peygamberimiz de yetişer. Allah, Allah'ın bildiğim Allah'ın mülkünün hududuna, Peygamberimiz de bir hududa kadar değil ondan ötesini bilmez. Ondan ötesidir. La ya'lamu gaybe illAllah. Gaybdır o. Kimse bilemez. Bu dünya bir noktadan da az. <laughs> Allahu Akbar. Allah'a inan, korkma. <laughs> Allah korkma. Rızık gayresi çekme. Gayren senin. Allah'a kulluk yapabildin mi? Allah'a kendini sevdirebildin mi? Peygambere kendimi sevdirebildim mi diye bu ailede olsan, Allah bugün Allah'ı kendimi sevdirebildim diye vicdanın söylerse tamam, rahat yap. Ne hap al ne şurup al. Hap uyuyormuş millet şimdi. Çok. Hap yutuyor diyor. Kaç gramlık? Hap Elhamdülillah biz uyandırmaya çalışıyoruz. Hekimler hap veriyor, uyusun diye O vakit vicdanı müsterih olan kimse yattı mı hemen <laughs> sinirleri ayağa kalktı mı, insan uyuyamaz. Onun için ayağa kalkan sinirleri kapçılamak üzere diyor. kaç miligramlık bilmem ne hapları veriyor. Ne hapıdır? yok Evet, evet. Şimdi aklına geldim, arzumun içindir. <laughs> Bak ince, kurşunlu kırbaç dövüyor gibi oluyor sinirleri. Vura vura, vura vura sinirli yatıyor. <laughs> Bu adamın hayatı mı var? Valiyum ile uyuyan adam. O vicdanının hıncıdır ki onu uyutmaz. Kendi kendisine ısyanıdır o. O kulun Allah'a ısyanından dolayı kendisinin hakikatinin ona ısyanıdır. Rahat etmez o. Vicdanı rahat olan ben Allah'a yarayan Allah Allah'ı sevindiren hizmette bulundum dedi mi? Kararını verdi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Tatlı uyku. Tatlı uyku olur. Tatlı yaşar. Acı yaşar, daim şaşar. Allah <laughs> şaşırtmasın desene. De mesela bu. Peki, Tevfik Cenab-ı Hak'tandır.